22. Soruda seçenekler düşünüldüğünde Adana seçeneğinde as opposed to, aksine, karşı olarak, Bursa seçeneğinde in spite of, rağmen, Ceyhan seçeneğinde similar to, benzer olarak, Denizli seçeneğinde in place of, yerine, Edirne seçeneğinde according to, e göre anlamındadır. Adana, Ceyhan ve Denizli seçeneklerinde as opposed to, similar to, in place of kıyaslama yapan ifadelerdir. Bu seçeneklerin doğru olması için boşluğun arkasından gelen bu görüş kelimesiyle karşılaştırabileceğimiz, benzerliğini anlatabileceğimiz ya da zıtlığını düşünebileceğimiz başka bir görüş verilmesi gerekir. Soruda bu tarz bir kıyaslama olmadığı için Adana, Ceyhan ve Denizli seçenekleri elenmelidir. Bursa seçeneğindeki in spite of ifadesi zıtlık yaratan bir bağlaçtır. Cümle incelendiğinde bu görüşe rağmen öğretmenin rolü öğrencileri gözlemlemekti ifadesi anlam bütünlüğünü sağlamaz. Bu nedenle Bursa seçeneği de elenmelidir. Edirne seçeneğindeki according to ifadesi e göre anlamına gelir. Cümlenin çevirisi düşünüldüğünde bu görüşe göre öğretmenin rolü oyun için sahneyi hazırlamak ve öğrencileri gözlemlemekti ifadesi anlam bütünlüğünü sağlar. Bu nedenle doğru yanıt Edirne seçeneğidir.